Böyle değil mi?
Evet.
İçmiyorsun dedin ama kullanıyorsun.
Evet.
Önce şu ellerimizi desinfes.
Abla öncelikle hoş geldin. Ee, kısa bir kendini tanıtır mısın? Nerede yaşıyorsun abla? Ondan sonra büyük videoya gelelim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, benim ismim Nora. Almanya'dan e, geliyorum. Misafirim
Mehmet abi bir
Almanya'da aha, tamam.
burada.
saniye.
Yani Almanya'da katılıyorsun.
Yani Almanya'da yaşıyorum.
Tamam. Tamam.
İşiniz neydi pardon?
E, ben terapeut psikologum.
Süper.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel değil mi?
Çok, evet, şahane.
Önce şu ellerimizi desinfeks...
Hoş geldin abla. Evet, evet dezenfektan yapmamız lazım.
E, ne bu hanımefendi, bu ne?
Des, desinfekt. Bak ben önce yapayım, dur.
Dezenfektan.
Ya korkulacak bir şey yok değil mi?
Şöyle. Korkulacak bir şey yok yani. Ne var ki bunda?
Ne güreş mi yapacaksın sanki? Heh.
Ellerini desinfekt
Evet.
Allah Allah.
yapıyorsun.
Of, yüksek alkol abi de
Alkol, alkol.
Alkol mu?
abla.
Alkol.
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 Aha sarhoş oldu.
Evet, alkol. Ama içme bunu. Yalnız kullan.
Yeah.
Evet, şimdi muhabbetimize geçelim. Mehmet abi, ablamız psikolog. Sormak istediğin, öğrenmek istediğin ne varsa her şey burada, bak yanında bir hazine var. Kıymetini bil.
Evet, sorabilirsiniz Mehmet Bey.
Bacım e, ilk, ön, e, ilk önce
Senin sorun ne ki? Senin sorunun ne?
Sorun yok çok şükür.
yok bir sorun çok şükür.
Bir para sıkıntımız var biraz abla.
E bende de yok.
Ha, para sıkıntımız var.
E, parayı çok seviyorsun değil mi?
Evet evet. Bu
Nefis değil mi?
te, hanımefendi bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Benim tekrar el, elimi yıkama şansım var mı?
Yok yıkama, biraz bir süre kalsın.
Nasıl? Şimdi mi?
Evet.
E desinfekt yaptın ya.
Tamam.
Şimdi zaten bütün mikroplar öldü şu an.